Neden habire kedimizi öpesimiz geliyor? Niye her fırsatta ona dokunmak istiyoruz? Sanıyoruz ki sadece seviyoruz ama aslında bedenimiz onunla temas kurmaya programlı. Kedilere baktığımızda beynimiz alarm değil, koruma içgüdüsü üretiyor. Yuvarlak yüzleri, minik burunları, büyük gözleri bizde bebek görünümüne benzer bir etki yaratıyor. Bu çok tatlı, bu benim ilgilenmem gereken bir şey diyor içimizde bir yer. Kedimize dokunduğumuzda kortizol düşüyor. O içimizi geren stres hormonu. Aynı anda oksitosin yükseliyor. O meşhur bağ kurma hormonu. İçimizde sessizce bir rahatla sesi dolaşmaya başlıyor. Kediler sadece tatlı değiller, onlar insanları bile iyileştirebilen bir frekans yayıyor. Gerçek anlamda hücrelere hitap eden titreşimler taşıyorlar. Mırlamaları 25 ile 140 Hz arasında ve bu frekanslar dokuları iyileştiren dalgalarla aynı. Bu yüzden ağrımız varken yanımıza kıvrılmaları tesadüf değil. Kalpleriyle bakıyorlar onlar. Yanımıza sokulduklarında, bakışla temas birleştiğinde sadece duygular değil, hücrelerimiz bile bu temasa cevap veriyor. Yüzlerini yüzümüze yasladıklarında görünmeyen bir alışveriş başlıyor. Kokular, frekanslar, mikro bağışıklık mesajları hepsi sessizce geçiyor birbirimize. Konuşmadan anlaşıyoruz. O yüzden biri yine mi kedi seviyorsun dediğinde gülümse. Çünkü sen sadece bir kediye sarılmıyorsun. Sen kendine, doktoruna, yavruna, can dostuna sarılıyorsun. Ve bu dünyada iyileşmek için daha güzel bir yol yok. Sen de kedine dokunduğunda kendini iyileşmiş hissediyor musun? Eğer hissediyorsan sen de bizdensin. Seni çok iyi anlıyoruz.